Merhaba. Şimdi bu aslanları nasıl yapıyoruz? Onu göstereceğim size. Tabii bir tane kalıbımız var. Kalıptan kolay çıkması için ne yapabiliriz? Küçük bir hamur alıyoruz. Şöyle nişasta alıyoruz. Çok az bir şey. Nişastayı yediriyoruz. Kalıba bu şekilde yerleştiriyoruz. Bunları zaten gold boyayacağız. Telefon biraz sallanıyor. Şöyle. Fazlalıklarını şöyle alıyorum. Şöyle kenarlarından bastırıyorum. Tam şekli çıksın diye. Bakın çıkıyor zaten. Şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde. Sonra bunu kurumaya bırakıyoruz ve golda boyuyoruz. İsterseniz pastalarda, isterseniz adet pastalarda kullanabiliyoruz bu şekilde. Ve bunu isterseniz dolaba da atabilirsiniz. Dolapta da çok çabuk donur ama daha sonra çıkınca yumuşama oluyor. Şöyle oluyor. Nemleniyor. Şeker hamuru dolaba girdiği zaman sertleşiyor figürlerde ama dışarı çıktığı zaman nemlenir. O nemi o zaman çözüm bulamayız. Ama bu şekilde nişastaladığımız zaman bütün kalıplarda deneyebilirsiniz. Daha rahat çıkar. Pratik bir yol. Denemenizi tavsiye ederim. Daha pratik yollar için sayfamı takip etmeyi unutmayın. Bakın. Görüyor musunuz? Zaten şeker hamuru hemen nişastaladığım için atıyor kendisini. Kalıptan bu şekilde pürüzsüz bir şekilde çıkıyor. Bitmiş halini paylaşacağım. Görüşmek üzere.